Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yüz on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ee, uzun zaman sonra, bir dört gün sonra arkadaşlar tekrardan Call of Duty Mobile serimize, serim, serüvenimize geri döndük. Eee, ufak tefek aksilikler oldu arkadaşlar, ufak tefek e, aksilikler geldi başımıza. Eee, o yüzden videolara pek e, videolara hız veremedim. Ama bugüne itibaren arkadaşlar, bugüne itibaren e, videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha fazla lafı uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Evet, bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zamandır, yani yaklaşık bir dört gündür e, video çekemiyordum. E, yani daha doğrusu video çek, videoya e, videoyu çekmeye e, zamanım olmuyordu. Ama Ee, devam edelim arkadaşlar. Bu arada maç hızlı başlamış.
Contact with enemy.
Ay niye bunlar almıyorsunuz ya?
Target in sight.
Hoppa!
Kill confirmed.
Lan senin...
U A V online.
Bak görüyor musun kardeşim ya? Lan.
Enemy in sight.
Hop.
Enemy down.
Senin gibi sniper'cı.
Kill confirmed.
Of, son anda kurtul. Ya var ya, pusumuş ya, pusumuş. Şuraya bak, pusumuş ya. Bak abi bak, pusudum bak. Pusuyoruz, pusudun. Abi oha, şuna bak. Silahının desenine bak. Selamun aleyküm kardeşim benim.
Kill confirmed.
Ver bakayım şunu sen bana.
Targets in sight.
Hop.
Target down.
Tamam abi.
Kill confirmed. Enemy U A V spotted.
Bak bak bak, pusumuş ya abi. Pusumayın ya. Doğru düzgün oynayacaksanız oynayın anasını satayım. Ya arkadaş yok artık ya, yok artık. Ya abi. Cüz Mariet bak oğlum bak, Caz Mariet bak, kaşınma.
Enemy contact. Tango.
Hop.
U A V online.
Şerefsiz. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Ben ne diyeyim size?
Abi şuna bak ya, pusuyor ya.
Enemy contact.
Neredesin lan sen? Burada değilsin sen. Neredesin sen? Burada da değil, dur bak.
Enemy contact.
Ya abi şey yaptırdı ya. Fake yaptı.
Enemy contact.
Bak onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Ay bak Just Mariette, bak kaşınma.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Hop kaşınma lan.
Enemy Shock R C is coming.
Targets in sight.
Ya abi kaşınma lan sen de. Ya bak Just Mariette yine benim yine benim peşimde ya bu adam.
Bring it up, squad.
Targets in sight. Target down.
Ya arkadaş yok böyle bir şey ya.
Enemy contact.
Hop geber.
Enemy down.
Abi hile yaptılar var ya, hile yaptılar ya. Şu, şuna bak abi, tipe bak ya, Jos Mariette. Ulan tipe bak ya. Tipe bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, oyun artık çığırından çıkmış bir vaziyette. Ee, son gelen güncelleme ile birlikte oyun iyicene ee, affedersiniz arkadaşlar ama boka sarmış bir durumda. Ee, yani para yatırmaz, para yatırıyorlardır kesin bu oyuna.
Don't let this happen again.
Ee, otuz dokuz öldürme yapmış. O otuz dokuz öldürmen senin. Neyse. Evet arkadaşlar, ee, videomuzu burada bitiriyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ee, oyun artık harbiden boka sarmış bir durumda. Ee, videomuzu burada bitiriyorum. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölümü beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.